Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bize demiş ki taralı bölgenin alanını bul. Taralı bölge sola doğru iki birim hareket etmiş. Mesele şu yerden yüksekliği tespit etmek. Bu yerden yüksekliği bilirsek taban çarpı yükseklik bölü iki deyip cevabı bulacağız. Peki onu nasıl bulabiliriz? Doğrunun denklemini bularak. Doğrunun eğimi y'ler farkı, x'ler farkı, doğrunun eğimi eksi bir oldu. Eğimi belli, noktası belli. Doğru denklemini de bulabiliriz. Nokta olarak da B'yi kullandım. Eksi eksi artı iki eşittir y, yani x artı y eşittir iki olan bir doğruymuş bu. X'e sıfır verirsek yerden yüksekliğimiz iki çıkar. Dolayısıyla cevabı bulmuş olduk. Yandaki soruya geldim. Bir tane yamuk vermiş. Burası dokuz, şey doksan, burası dokuz, burası altı. B köşesinin nesini istiyor benden? Apsisini bulmamı istiyor. altının karesi otuz altı, dört kere dokuz. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Bilmeyen arkadaşlar da şöyle şurayı uzatsınlar. Buranın da doksan olduğunu görsünler. altının karesi dört kere dokuz yapar. dört olduğu için yukarısı da dokuz. B'nin apsisini istiyor. Tabii ki de dört. Bu şey T Y T bilgisi oldu ya. Geldim buna. Toplamın alabileceği en küçük demek bunu doğrusal çiz demek. Yani biz bunu böyle dümdüz bir doğru şeklinde düşüneceğiz. Ancak böyle olursa alabileceği en küçük değeri bulabiliriz. Dolayısıyla buranın koordinatları da ne olur? C üssü yediye eksi altı olur. Böyle düşünebiliriz. Eğimleri ikişerli ikişerli birbirine eşit. Eğim A B, eğim A C'ye eşit. Eğim A C'yi bulalım önce. Sonra da eğim A B'yi buluruz. Eğim A C sekiz eksi eksi altı bölü sıfır eksi yedi. Eğim A B de sekiz eksi sıfır bölü sıfır eksi x. on dört bölü eksi yedi eşittir sekiz bölü eksi x. Eksileri görme. iki eşittir sekiz bölü x. Ne olacak bu durumda? dört. Yani şöyle en küçük kelimesi görüyorsanız doğrusallığı düşüneceksiniz. Evet. on üç nolu soruya geldim. Yerden yüksekliğim sekizmiş. Sola altı gittim. C'nin ordinatını istiyor. Ha, bu ikizkenarlığı niye versin? Şurası doksan. Bizim bu ikizkenarlığı bir sorgulamamız lazım. Burası sekiz birim. Buranın da sekiz birim olduğunu biliyoruz. Yani bu doğrunun denklemini buldum diyelim. X bölü eksi altı artı y bölü sekiz eşittir bir. Eksiyi yukarıya aldım. yirmi dörtte eşitledim bunları. Eksi dört x artı üç y eşittir yirmi dört oldu diyelim. Ne işime yarayacak? Hmm, aralarındaki ilişkiyi buldum. Yerden yüksekliği istiyor benden. Şu y yazan yeri istiyor. Y yazan yeri bilmiyorum. O zaman burası ne olacak? Şurayı silersem sekiz eksi y olur burası.
Tamamı altı idi. altı, sekiz, ondu. Ha, burası iki o zaman. Okey. Böyle düşünebilirim. sekize sekiz K dersem ona on K derim. Daha sade dörde beş diyebilirim. dört K'ya beş K. E beş K yazan yer altı birimse K'nın değeri altı bölü beştir. O zaman burası yirmi dört bölü beştir. Burası da yirmi dört bölü beştir. altıdan yirmi dört bölü beşi çıkarırsam altı bölü beştir burası. Bir dik üçgen düşünürsem burası altı bölü beş ise burası on bölü beş yani iki ise burası sekiz bölü beştir. Yüksekliği soruyor. T Y T bilgimle çözdüm ya. Şeyi çok kullanmadım. Yerine geldim. Bir kareymiş. Kare ise burası doksan, burada doksan, burada öklit var. Burası dokuz, burası on altı. Demek ki burası on iki olacak. on iki, dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi. Hamburgerin karesi patates kola yaptım. Bu bir kare. Alfa dedim buraya. Buraya beta dedim. E, hipotenüsler aynıysa betaların gördüğü aynı olacak. Beta dokuzu görecek. Burası da on ikiyi görecek. E, sağa doğru yirmi bir, yukarı doğru dokuz gitti. Topla bunları otuz. Doğrusu üzerindeki eksenlere eşit uzakta olan noktalar A ve B ise eksenlere eşit uzaktaysa bu doğrunun da genel görüntüsü tahmini şöyle bir şey. X'e sıfır verirsem Y pozitif yerde, Y'ye sıfır verirsem X'i pozitif yerde kesiyor. Ya şuralarda bir yerdedir ya da şuralarda bir yerdedir. Yani o zaman şu A noktasıyla başlayalım. Koordinatlar eksi A'ya A olsun. Böyle düşüneyim. A'nın koordinatları eksi A'ya A olsun. Eksenlere eşit uzaklıkta dediği için böyle düşüneceğim. Yani çünkü x ekseni olan uzaklığı diyorsa x'i kapat, y'nin pozitif halini düşün. Y'ye olan uzaklık diyorsa y'yi kapat, x'in pozitif halini düşün. E, ne yapar burası? A eşittir beş yapar. Yani bunun koordinatları eksi beşe beş oldu. Peki başka ne olabilir? Başka ne olabilir? M'ye eksi M desek. Eksi M, yani şuranın koordinatlarını M'ye eksi M gibi düşündüm de. E, o zaman eksi M karşı artıp eksi beş olur. Eksi beşe yine aynı kapıya çıkar. Şurada bir nokta acaba her iki eksen eşit uzaklıkta olabilir mi? Bunu nasıl düşüneceğiz o zaman? Pozitif tanımını verelim. A, A şey B, B verelim. beş B beşe eşitse B bir. bire bir de eşit uzaklıktaymış o zaman. Tamam. B noktası da bire bir çıktı. X arasındaki uzaklık x'ler farkının karesi ile y'ler farkının karesi iki kök on üçü verir o zaman. Böyle düşünebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.